Etmesek dahi zaman zaman videolarını izlediğimiz bazı influencerlar var. Ve bu influencerların bir ortak özelliği var arkadaşlar. Ve gerçekten bence birçoğumuzun farkında olduğu ve hepimizin sinir olduğu bir özellik. Bunları siliyorlar. Ya gerçekten anlarım. Bu arada benim de şu an dört yüz dokuz takipçim var. Ve influencerları kötülemek falan değil. Bana da çok böyle beni rahatsız eden ya da böyle çok negatif yorumlarsa, hani bana kıyasla yazılan bir yorumsa ya tabii ki de ben de siliyorum. Ama şöyle bir şey var. Geçen biri bir video paylaşmış. Diyor ki kızın biri ya da erkek bilmiyorum, sürekli aynı şeyleri giymekten ya da aynı videoları çekmekten, aynı ürünleri önermekten sıkılmadınız mı diye. Ve arkadaşlar birkaç gün sonra bakıyorum ya da önüme düşüyor tekrardan o video. O yorum silinmiş. Hani böyle bir yorum, yani şahsen benim yüz bin, iki yüz bin ve üzeri takipçi sayım olsa ve o kadar büyük kitlelere hitap etsem böyle bir yorumu anlayışla karşılardım. Bilmiyorum. Hani bir de gerçekten böyle çok ters ters cevap verenler de var arasında. Gerçekten anlamıyorum. Biri var mesela yine bir markanın bir şeyini yanlış söylüyor ve sonra diyorlar ki o öyle okumaz. Yani bana biri, yani ki bu dediğim üç yüz bin dört yüz bin takipçi sayısı ve üzerine hitap eden bir hesaptı. Yapmıyorum. Ay siz öyle yapmazsınız falan. Gerçekten tersler gibi cevap veriyor. Bilmiyorum. Hani öyle bir şeye ulaştıktan sonra insan bence biraz böyle sakin cevap vermeli gerektiğini düşünüyorum. Böyle çok negatif bir yorumla gelmiyorsa insanların kendi düşüncesini söyleyebilir bence gayet de. Bilmiyorum ama ve bunu arkadaşlar influencerlık yapıp ama aynı zamanda ünlü olup yedi yüz sekiz yüz bin takipçi sayısı ve üzeri olan insanlar da yapıyor. E gerçekten şok geçiriyorum ya. Niye o zaman influencer oldun? Bu kadar eleştiriye açık değilsen. Niye? Ya bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama sizin yorumlarınızı bekliyorum.